Ateş ailesinin güzel kızı Nalan ile Kayan ailesinin yakışıklı oğlu Erten'in bu mutlu gününe, düğününe ve nikahına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanlarınızı ve nüfus cüzdanlarınızı inceledik, herhangi bir engel görmedik. Ancak şimdi hem şahitlerimizin huzurunda, hem konuklarımızın huzurunda, hem de ailelerimizin huzurunda sizlerden evlenme isteğinizi sözlü olarak öğrenmek istiyoruz. Hazır mıyız? Damat Bey, önce size sormak istiyorum. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, ölüm sizi ayırana dek mutlu olmak dileğiyle, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Nalan Ateş'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Allah'ın huzurunda ve milletin önünde eş olarak kabul ediyorum.
Ya ben de diyorum, damat niye bu kadar sıkılıyor? Meğer kendini hazırlamış o. Çok güzel bir evetti. Gelin hanım, duydunuz değil mi? Sizden daha iyisini bekliyoruz şimdi biz. Siz de iyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, ölüm sizi ayırana dek mutlu olmak dileğiyle, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Erten Kayan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bir güzel evet de gelin hanımdan geldi. Sayın şahitlerimiz, gelin ve damat evlenmek istiyor ve bu isteklerini sözlü olarak söylediler. Sizler de bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Allah iki cihan saadeti versin, şahidim.
Hayırlı olsun, şahidim.
Hayırlı olsun şahidim.
Hayırlı olsun şahidim.
Benim şahitlerimizin, konuklarımızın ve ailelerimizin huzurunda evlenmek istediğinizi sözde söylediniz. Böylece evlenme akdimiz yapılmış oldu. Ben de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuştur. Evlenmede asıl olan aile birliğinin ömür boyu mutluluk içinde korunmasıdır. Mutluluk ise karşılıklı sevgi, saygı ve anlayışa bağlıdır. İyi günleriniz olduğu kadar belki zaman zaman kötü gün olacaktır ama işte o günde mutlaka birbirinize sahip çıkmalısınız. Sizlere ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet, şimdi sanıyorum gelin hanım ve damat bey konuklarımıza bir hoş geldin diyecekler herhalde.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Boz Bey, Cumhuriyet Başsavcı Vekilimiz Mahmut Akgöl Bey, Emniyet Müdürümüz, İYİ Parti Teşkilat İşleri Başkanı ve Bursa Milletvekilimiz Sayın Hasan Toktaş, İYİ Parti Bursa Milletvekilimiz Selçuk Türkoğlu, Nilüfer Belediye Başkan Vekilimiz, İYİ Parti Bursa İl Başkanımız, Karacabey Belediye Başkanımız, Yenişehir Belediye Başkanımız, köyümüzün muhtarı, Gemlik Belediye Başkanımız, Osman Belediye Başkanımız, çok kıymetli misafirler, çok kıymetli hanımefendiler, çok kıymetli beyefendiler. Ateş ailesi ve Kayan ailesinin bu mutlu gününe teşriflerinizden dolayı Ateş ailesi adına ve Kayan ailesi adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, hepinize afiyet olsun diler, iyi eğlenceler diliyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Bu mutlu günümüzde yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben şimdi bu aile cüzdanını sayın vekillerimize teslim edeceğim. Bakalım onlar ne söyleyecekler ama kime teslim edecekler ailenin tapusunu hep beraber göreceğiz. Buyurun, mikrofonu da veriyorum size. Sayın vekillerim.
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocasın, iki cihan saadeti versin. Ateş ve Kayan ailelerinin bu mutlu gününe gelen tüm misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum. Buyurun Selçuk Bey.
Evet, iyi temennilere biz de katılacağız. Ateş ve Kayan ailelerinin çok değerli akrabaları, eşleri, dostları, komşuları, bizler gibi mücadele arkadaşları. Öncelikle Nalan Hanım ve Erten Bey'in bu mutlu gününde onları yalnız bırakmadığınız için çok kıymetli protokol, hepinize ben de teşekkür ediyorum. Aile devletin de milletin de her şeyin temeli. Burada yeniden bir yuva kuruluyor, bir aile kuruluyor. Hayırlı olması için dua etmek, temenni etmek, iyi nazarla bakmak noktasındayız. Allah hayırlı uğurlu etsin. İki cihan saadeti diliyoruz. Tabii ki Hasan Başkanımla birlikte ve buradaki muhtemelen bütün protokolün ve şahitlerin de onayıyla kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımızın da aynı düşündüğüne inanarak ve tabii ki yuvayı dişi kuşun kurduğu, koruduğu ve yürüttüğünü de bilerek biz cüzdanı Nalan Hanım'a veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, ailenin tapusu gelin hanıma teslim edildi. Bir taraftan damat bey de tutuyor herhalde ucundan. Evet. Tekrar mutluluklar diliyoruz size.